Selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız diye soranlar olursa arkadaşlar, bugün korkulu yere gideceğiz. Şimdi evdeyim ve gideceğim arkadaşlar. Daha evdeyim. Tek başıma gideceğim bu arada gezince. Diyeceğim ki annem mahallede beni galiba kimse çağırıyor. Yani şurada dışarıda kimse çağırıyor. Dur ben gideyim. Öyle söyleyeceğim ve çıkacağım. Sonra o korkulu yere gideceğim arkadaşlar. Evet, bu birazcık tehlikeli ama ne yapalım arkadaşlar artık. Bu arada gece gece çekmeliydim arkadaşlar. Evet, hadi o zaman gidelim. Abi geldim de. Arkadaşlar görüyorsunuz geldim. <gasps> Abi her taraf karanlık. Bu ne lan? Bu ne yapıyor lan burada? Abi ses geldi. Ses duydum lan. Abi ses duydum bir yerden. Abi çok farklı yer. Gitmesem mi acaba ya? Yani siz için gideyim. Lan. Abi kan. Kan abi kan. Lan. Abi kan var. Bir dakika abi, sen şakasın. Peki ne olabilir lan? Eyvah, ben gidiyorum. Abi gerçekten çok korktum. Gördünüz mü kanı? Sansürledim orada bunu gittim. Yani şey, yüreğiniz olmasın diye abi. <laughs> Ay kan gördüm lan. Şu an gerçekten şoktayım. Abi gerçekten şoktayım. Şoktayım.
Ama unuttum.
Şoktayım ya.
Vallahi şefim ben de A101'deyim.
Yani abi böyle bir şey olabilir mi? Abi ödüm burada kanı vardı. Yani arkadaşlar aslında orman sayılır. Gördüğünüz orada ormana benziyordu. Otluk var filan. Ot da her yer aslında. Yani gördüğünüz abi ben de korktum. O yüzden eve geldim artık. Abi korktum arkadaşlar. Gerçekten çok korktum.
Ne yapalım? Arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi burada ses geldi lan. Neyse arkadaşlar, abone olun, like, bir açın. Bay bay.